Evet. Hazreti Peygamber'den yıllar sonradır. Bir gönül adamından bahsedeceğim. Gönlü Allah ve Resul'le dolu bir Osmanlı'dan bahsedeceğim. Bir Osmanlı çocuğundan bahsedeceğim. Şair Nabi, Hazreti Peygamber'in aşıkı, Hazreti Peygamber'in hayranı olan bir şair. Edebiyatçılar ince ruhlu olurlar. Ama bir kısmı ince ruhunun yanında o büyük bir aşkı, Hazreti Resulullah'a olan aşkı katmer katmer aşacak, taşacak, dayanılamayacak, tahammül edilemeyecek bir hale gelecek. İşte tahammülü aşan büyüklerden biri, büyük şair Nabi bir gün Medine yoluna düşer. Medine'ye gidecek, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dergahının orada Resulullah'ın cennet bahçesinin, yani Ravza-i Mutahhara, tertemiz bahçesinin, Peygamberimizin mezarına biz Ravza-i Mutahhara adını koymuşuz. Yani temiz bahçe anlamında, tertemiz bahçe. Nabi oraya gidecek, Resulullah'a ziyaret edecek. Yol uzun, yol uzun sürer. Medine-i Münevvere yaklaşıldığında kervan bir an duraksar. Kervan bir an durur ve şair Nabi Resulullah'a salatü selam getirirken o günün valisini görür. Kervanda devletin büyüklerinden biri daha vardır. Giderler beraber Medine-i Münevvere'nin oraya, Resulullah'ı ziyaret ederler. Ravza'ya gitmeden önce Nabi valinin otururken ayaklarını Hazreti Peygamber'in mezarına doğru uzattığını görünce müthiş rahatsız olur. Çünkü orada edep lazım. Çünkü Resulullah'ın yanındasın. Bütün bütün toparlanman lazım. Sıradan bir insanın değil, sıradan bir mezarın değil, yeryüzünün efendisinin yanındasın. Nabi hemen şiirini patlatır. Sakın terki edepten, kuyi mahbibi hudadır bu. Nazargahi ilahidir, makami Mustafa'dır bu. Dikkat et, edebini takın. Burası bütün meleklerin nazargahı, peygamberlerin bakındığı bir yerdir. Otururken dikkat et burada der. Devletin ileri geleni veya valisi der ki sen bana hakaret ettin. Nabi der ki o bir şiirdir söyledim. Biraz sonra Mescid-i Saadet'e doğru giderlerken valinin içinde Nabi'nin hıncı vardır. Kin tutmuştur, kabarmıştır nefsi. Birdenbire minarelerden bütün müezzinler aynı şiiri okurlar ezandan önce. Sakın terki edepten, kuyi mahbubi hudadır bu. Nazargahi ilahidir, makami Mustafa'dır bu. Uzun bir şiirin bir bölümünü okudum. Edebini takın, Muhammed Mustafa'nın yanındasın. Allah'ın nazar ettiği, Allah'ın baktığı bir yerdir. Bu yere yaklaşırken sıradan bir insan değil, Muhammed yeryüzünün efendisidir aleyhissalatü vesselam.
Nabi şaşırır, oradakiler şaşırır. Bu müezzinler bu şiiri bilmiyorlar. Nabi o an doğaçlama söylemiştir. Müezzinlerle görüşülür, oturulur, konuşulur. Nabi yanaşır müezzine, der ki siz bu şiiri nereden biliyorsunuz? Ben daha yeni söyledim bu şiir. Daha dudaklarımdan döküleli yarım saat olmadı. Siz nereden bu şiiri bilirsiniz? Müezzin der ki, efendim biz uykudayken ezan için uyanmadan önce Seyyidül Beşer, kainatın efendisi Hazreti Muhammed rüyamıza geldi ve dedi ki benim bir misafirim var, bir sıkıntısı var. O sıkıntısını gidermek için minareden bu sözleri okuyunuz. Biz Hazreti Peygamber'in talimatıyla bu şiirleri okuduk. İşte böyledir bu iş. Seversen şayet karşılık bulacaksın. Allah'ım bütün müminleri ve inananları Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisiyle coştur ve yüreklerine Muhammed Nebi sevgisini nasip eyle ya Rabbi.